Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten merhabalar. yirmi dört Eylül Salı günü akşam Kocaeli altılı ganyanı hakkında düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Kocaeli'nde toplamda on koşu var. Akşam bülteni iki altılı ganyanımızın bir mevcut. Bir önceki videoda gündüz Ankara tahminlerimiz de yayınlandı. Sıra geldi Kocaeli'ne. Kocaeli birinci koşuyla başlayalım. E, yarış birinci altının başlangıcını oluşturuyor. Saat on altı kırk beşte iki yaşlı İngilizler şart dört bin dört yüz metre mesafede start alacaklar. altı ismin mücadelesinde burada önceliğimiz üç numaralı Fire of Darkness İbrahim Sefa Söğüt idaresinde ilk atımız olacak. Rakibi bir numaralı I Have a Dream Berkant Gökçe ile. Daha sonra beş numaralı Secret Partner Nevzat Avcı ve son olarak da altı numaralı Tilo Girl Onur Öztürk. Sıralama üç bir beş altı Kocaeli'nde birinci koşuda üç bir beş altı. İkinci koşu şart üç yamak bir dört yukarı Arapların iki bin metrelik bir yarışı sekiz ismi mücadelesinde üç atı birbirinden ayırt etmeyeceğiz. Bu yarış apranti koşusu. Tekrar hatırlatalım. iki bin metredeki bu yarışta favorimiz yedi numaralı Caymaz'ın oğlu Berkant Gökçe. Rakibi altı numaralı İlk Parıltı Halil Yolaçıcı ve beş numaralı Erdoğdu Eren Kadirler. Sıralama yedi altı beş ikinci koşu için. Üçüncü koşuya geçtik. İki yaşlı İngilizler bin dört yüz kuma çıkıyorlar. Ee, burada açıkçası bir safkana tek atmayı düşündük. dört numaralı Iron Power ve iki numaralı Excellence arasında bayağı bir düşündük. Fakat dört numaralı Iron Power'ın galoplarının daha iyi olduğunu düşündüğümden dolayı ben dört numarayı sizlere tek olarak öneriyorum. Ee, kısacası üçüncü koşuda birinci altılar için üçüncü ayakta dört numaralı Iron Power güzel galoplarıyla Mustafa Çiçek'le tek tutuyoruz. Dördüncü koşuya geçiyorum. Handikap yirmi bir dört yukarı Arapların bin iki yüz metrelik bir yarışı. Burada da üç tane atı ayırt etmeksizin yazacağız. üç numaralı Melih'in iziyle başlıyorum. Muhammed Münir Bilgin. Ekürülerden iki numaralı Altındere Mustafa Çiçek ve diğer ekürülerden de bir numaralı Pamukçu Sezer Çelik. Sıralama üç iki bir dördüncü koşu için. Beşinci koşuya geçiyorum. Handikap on beş dişilere ait üç yukarı İngilizlerin bin sekiz yüz metrelik yarışı on bir atın mücadelesi. Burada ise önceliğimiz ve ilk atımız iki numaralı Alagidin Muhammed Münir Bilgin. Rakibi ise üç numaralı Winter Sunshine İbrahim Sefa Söğüt.
Daha sonra burada beş numaralı Prenses Dalaka, yine apranti Uğur Levent. altı numara Süper Kulüsör, burada yine Adem Aslan'la uygun kilosuyla ve son olarak on numara Stormy River Ali Can İnci elli kiloyla. Sıralama ikinci altının başlangıcı olan beşinci koşuda üç, e, düzeltiyorum iki, üç, beş, altı, on. iki, üç, beş, altı, on diyoruz. altıncı koşu handikap on altı, dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz kum sürprize müsait bir yarış yine. Handikap on altı olduğu için altı numaralı Gürselan'la başlayacağım Muhammed Miri Bilgin'le uygun kilosuyla. Rakibi beş numara Kutatgu Berkant Gökçe. Daha sonra burada dört numaralı Dinçege yine uygun kilosuyla Uğur Levent Aprentisi ile yazıyoruz. iki numara Yeni Sistem Ali Yıldız ve bir numara Yürekli Poyraz İbrahim Sefa Söğüt. Sıralama altı beş dört iki bir. yedinci koşuya geçtiğimizde kısa vade yedi üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metrelik bir yarışı. Burada da yine kum pistte başarılı yarışlar olan yedi numaralı Forward'a bak Muhammed Mirbilgin, altı numaralı Cesur Ali Nevzat Avcı ve bir numara Winner Devil Mustafa Çiçek. yedi altı bir yedinci koşudaki sıralamam. sekizinci koşu iki yaşlı İngilizlerin Maiden bin dört yüz metrelik bir yarışı. Bu koşuda ise beş numaralı Şavko Bey Mustafa Çiçek'le ilk atımız. Rakibi altı numaralı Freedom Follower Mertcan Çelik. Daha sonra yedi numara My Power Ali Yıldız ve dört numara Ricardo Ali Can İnci. Sıralama sekizinci koşu için beş altı yedi dört. dokuzuncu koşuya geçtiğimizde şart dört bir yarışla devam ediyorum. üç yaşlı Araplar bin beş yüz metre kum piste çıkıyorlar. Bu koşuda ise önceliğimiz üç numaralı Yeşilovalı Ali Yıldız'la ilk atımızdır. Rakibi iki numaralı yedi Kardeşler olabilir Mahmut Turhan'la ve altı numara Sement Batur'da Muhammed Mirbilgin'le rakip olabilir. üç, iki ve altı sıralama bu şekilde. Son koşuya geldik. Şartı on dokuz üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metrede start alacaklar. Ben bu yarışta bu yarışa güzel galoplarla gelen sekiz numaralı Tracy Favor'da Ali Yıldız'la banko olarak tutuyorum. sekiz numara bizim bankomuz son ayakta ikinci altılar için. Böylece Kocaeli'ndeki on koşuyu bir nefeste hızlıca sizler için detaylara da çok çok girmeden analizlerimizi paylaştık. Tabii ki son karar sizlere ait. Bizi dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorumlarla videolara desteklerinizi her zaman olduğu gibi bekleriz. Abone değilseniz de abone olarak bize katkıda bulunabilirsiniz. Şahsen iki program için de oldukça zor gibi gözüküyorlar. Öyle kolay yarışlar yok. E, gerek gündüz Ankara gerek Kocaeli, ikisini de sizler için paylaştık. Tercih sizin. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese bol şanslar.